Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yanımda Zülfikar var. Merhaba Zülfikar.
Merhaba.
Şimdi sizlerle birlikte ilk önce ee, G T A San Andreas'a girelim. Değil mi Zülfikar? Size bir tanıtalım. Bir şey oluyor. Zülfikar.
Tamam.
Zülfikar bize bir tanıtsın buraları.
Tamam. Ben bilmiyorum bu sihirleri.
Golden Apple bile sihirli.
Bakalım şöyle kaçtı.
Hmm. Ye ye.
Biz o kadar. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Ver ben.
Kılıcımızı alalım. Çıkalım. O çok güzel evler varmış. Buraya bir çıkalım. Oh.
Ee, biz burayı nereden indirdiğimizi de söyleyeyim.
Sanırım bazı düşecektim.
Ee, M C P Master diye bir uygulama var. Ee, orada hack, hack de var ama daha çok orada size şeyi tanıtıyor.
Buradan çıkalım ya.
Dur bekle.
Çıkalım.
Anlatayım arkadaşlara.
Hadi hadi.
Ee, M C P Master diye bir uygulama var. İşte o uygulamada ee, size skin bir de yer adları söylüyor.
Yeni adam. Yeni adam. Yeni, yeni, yeni adam. Yeni adam.
Anne.
Bak yeni adam.
Ya Zülfikar.
Bunu bu oğlum. Hangisi?
Slenderman bence iyi. Şimdi biz bir Manitox'a girelim.
Tamam.
Manitox'a girelim bir. Aa niye giremiyoruz?
Olmuyor ki. Kendi bölümüne gir.
Ay, şey biz bölümümüze girelim. Chest plate'imiz. Chest plate nerede?
Ben bilmiyorum. Ben ben öldürdüm kendim.
Aldık herhalde.
Vah hemen.
Aa golem.
Vah öleceksin. Üç baloncuk. İki, bir, zero. Vah.
Golem ölsene ya. Ya golem de ölmüyor.
Vah go.
Oha oha oha.
Vah
Koyuyor gibi öldük ya.
Oy ya.
Yani bu golemleri sakın sataşmayın yoksa çok kötü oluyor.
Hadi ver. Şimdi.
Aa golem. Golem öldür öldür.
Ah, örünç. Örünç. İğrenç.
Eşyalarını alsana.
Dur lan. Buradan çıkacağım. Dur golem bizi görmesin. İyi görmedi. Ah, bizi öldürür. Orası karanlık. Golü. Golü.
Aa, golem gitmiş köprümüzden.
Gel lan. Gel lan, gel lan, gel lan. Gel lan, gel lan, gel lan.
Bekle ilk önce chestplate'ini al. Ver ben bulayım hemen.
Abi. Kılıç. Kılıç buldum. Ama onlar da zor bulunuyor. Isık. Tamam, chest plate yerimizde.
Iron chestplate'im nerede?
Hangi chest plate lan? Let. Chest plate. Kafamı kıracağım lan. Chest plate nerede?
İşte arkadaşlar görüyorsunuz Zülfikar'ın esprilerini. Oo, chestplate'imizi de bulduk. Ne şükür.
Hadi ver.
Eee, aa,
Yaban domuzu.
domuzcuk.
Ona yaban domuzu değil.
Ne yabandı?
Yaban domuzu.
Bekle hemen bir havuç bulalım. Havuç var mıdır? Var mıdır? Var mıdır? Aa, chestplate var mı?
Onlar benim chest plate'im.
Hayır.
Evet. Diğer hepsi de yukarıda.
Hmm.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hmm.
Açsana. Hadi.
Dur bir dakika. Hmm, bir akşam olmadı gitti ya.
Hadi. O yaban do.
Aa, aa. Havada. Görüyor musunuz arkadaşlar?
E tabi. Çiçeğin üzerine koymuştum. Havada olur.
İşte Minecraft'ın gizemleri.
Allah'ım daha bilmiyorum. Git lan. Kılıcım, kılıcımızı alalım. Hemen bir evime gideceğim. Ah. Böceği öldürelim. Çık lan önüme.
Şimdi size Zülfikar'ın yaptığı garip bir evi göstermek istiyorum.
Ne garip lan.
Ben şimdi kendime bir tane ok yaptım.
Evi kapatmamış ama deseni çamur ve
Zaten